WinRAR programının kurulumu. WinRAR bir sıkıştırma programıdır. Dosyaların manyetik kayıt ortamlarında fazla yer tutmamaları için sıkıştırmaya ihtiyaç duyulur. Pek çok sıkıştırma programları vardır. WinRAR ve WinZip sıkıştırma programları en sık kullanılanlar arasındadır. WinRAR programının kurulumu için WinRAR kurulum dosyasının üzerinde sol tuşla çift tıklanır. Ekrana gelen pencerede Destinations Folders kurulumun hangi konuma yapılacağını belirten satırdır. Kurulumun başlatılması için Install butonu tıklanır. Kurulum için gerekli bileşenler yüklenir. Bu işlem kısa sürede gerçekleşir. Ekrana gelen pencereden OK butonu tıklanır. Bu seçimle WinRAR programının başarıyla kurulduğunu gösteren arayüz gelir. Done butonu tıklanarak işlem sonlandırılır. WinRAR programının çalıştırılması. WinRAR programı bilgisayara yüklenince program kısa yolu programlar dizinine yerleşir. Bu programı çalıştırmak için Başlat, Programlar, WinRAR, WinRAR seçenekleri seçilir.